Uzun zamandır bir kere otuz yedi yaşımdan beri gerçekten olmak istediğim ortamlarda oluyorum.
Hı hı.
Bunu becerdim. Hayır diyebiliyorum. Çağrıldığım yer için önce bir durup orada olmak istiyor muyum? Zihnim görüyor mu beni orada? Görmüyor, gelmiyorum diyorum. Ee, dostluklarda da biraz sert ama böyle.
Hı.
Ve bir senedir ne oldu bilmiyorum. Ee, çok keskin bir hale geldim. Neredeyse yalnız kalacak kadar. Çok sert bir şey yaşıyorum. Böyle üç dört tane dostum var. Çok konuşmak istemiyorum. Konuşursam sanki değer görmüyorum, kıymet bilmiyorlar gibi böyle bir, bir garip bir hal. Ee, bu sefer ben de şey düşünmeye başladım. Ne istediğimi biliyorum da istediğim alanı bulamıyorum. O, o alanı yaratamıyorum sıkışıklığı. Aslında derinde ne istediğini biliyorsun.
Hmm, öyle mi?
Evet. Sadece korku. El alem ne der? Belki de yüz seksen derece değişmeni gerektirecek isteklerin. İsteklerin seni bambaşka bir ortama sürükleyecek. Bu sefer işte şöhret oldu mu olacak? Ben şimdi bunlara cevap verebilecek miyim? Canım acıyacak mı?
Bence çok daha derinlerde de bir şey var. Mesela benden şey gibi, mesela benim çocukluğum da keyifli biliyor musun?
Evet.
Çok eğlenceli eğlenceli bir çocukmuşum ama acaba bu kendini değer kendine değer vermeme hissi nereden geliyor diye düşünüyorum bazen. Çünkü ben kendime bazen hiç değer vermediğimi düşünüyorum. Oralardan da geliyor olabilir. Beni zaten kim bilmiyorum ki işte mesela bilmediğim bir soru.
Neden değer vermediğini düşünüyorsun? Yani çok sevildiğini biliyorsun değil mi?
Tabii ki.
Değil mi? Yani bunu hak ettiğini de biliyorsun.
Evet ama
Çok iyi bir, şimdi bütün bakıyorum, oyunculuk senin için en önemli şey ya.
tabii.
Çok iyi bir oyuncu olduğunu biliyorsun.
Tabii.
Değil mi? Sektörel anlamda aslında her şeyin olması gerektiği gibi gittiğine de.
Tabii. Hı hı.
Nerede peki değersizleşiyorsun?
Özel hayatımda bence.
Ha.
Yoksa ben iş konularında yükselenim aslan, tam bir aslanım. Bence o konularda falan değilim. Yani şeyle ilgilenmiyorum.
Evet.
İnandığım işi her zaman yaptım şimdiye kadar. O yüzden çok mutluyum. Ama mesela özel hayatımda belki de karakterimin bir parçasıdır. Kendime çok yüklenmemek lazım. Hep bir kararsızlık hayatta. Hep, hep.
Onun adı kararsızlık değil aslında.
Ya da adı neyse artık ya.
Bir viraj o. Şimdi yeni bir hayat kurarken sen aslında her şey üst üste geldi. Şimdi taşlar bir yerine oturacak. Bir de yaş, bir dönüş var orada bence.
Belki de. Evet, olabilir.
Bir de mesleğinde de ne kadar başarılı olursan o kadar öğreniyorsun bazı şeyleri.
Evet.
Yeni bilgi de kafayı çok karıştırıyor. Bilmek, sen bir de okuyan birisin.
Olabilir. Evet, olabilir.
Yani aldım senaryoyu okudum değilsin.
Evet.
Yani duydum tamirhaneye nasıl geldi. Şimdi spoiler vermeyeceğim de ipucu vermeyeceğim. Yani Türkçesini söyleyeyim, özür dilerim. Yani Bülent dedi bir gel. Aa, yani sana bir şey yapacaklardı onlar makyaj anlamında. Gerek kalmamış falan gibi bir e, durum. Şimdi sen senaryoyu okudun ve bitti değilsin ya ve orada da açıklamışsın ben şunları şunları yaptım diye.
Yok, değil. Tabii tabii.
Şimdi bilgilenmek Kafa karışıklığı aslında.
Değil.
Çünkü aradığın biçim, istediğin biçim de değişiyor.
Yani mesela yalnız kalmak istiyorum ama yalnız da kalmasam da iyi.
Ama bu toplum baskısı.
Bu hep bir... Öyle mi diyorsun? Çok da aslında.
Kesin bilgi.
Ha.
Kesin bilgi. Çünkü ben dahil.
Çünkü yalnızlığı severim.
Evet ama şimdi şöyle bir şey itiraf etmeliyim. Ben bile seni gördüğümde e hadi yapıyorum, ne kadar iğrenç. Beş dakika önce diyorum ki kadına ne zaman anne olacaksın diyeni döv, döver gibi cevap verin diyorum. Terbiyesiz. Aynı şey sen yapıyorsun. Bu niye yani? Ne haddimiz bizim aslında? Ama hayır hayır hakikaten.
Estağfurullah canım.
Şimdi, niye ben sana bunu soruyorum ikinci soru?
Anladım. Anladım dediğin.
Ya aa, anladın mı? Ama senin tarafındaki tezahür de çok uyuz değil mi? Herkes sana merhaba ee yapıyor. Aa, yalnız kalmak istiyorsun ve mutlusun. Ama on kişi sorunca böyle oluyorsun. Aa, bir dakika ben bir şey yanlış mı yapıyorum ya?
Ama Ceyda, inşallah öyledir. Çünkü ben küçüklüğümden beri bence böyle bir şeyim var. Yani istesen, hep bir arkadaşım da şey dedi, çok da güzel bir şey söyledi sana. Sen istersen yalnız kalırsın. Bu hayatta yalnız kalmaktan korkma çünkü istersen bunu yaparsın.
Evet. Evet.